Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup bütün videolarımda kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bugünkü dersimizde çıkarma işleminde tahmin konusunu işleyeceğiz. Tahmin denilince aklımıza yuvarlama gelsin. Mutlaka sayıları onluğa yuvarlayacağız. Ondan sonra çıkarma işlemini yapacağız. 25 eksi 12 işleminin sonucunu tahmin edip gerçek sonucu ile karşılaştıralım. Tahminde ne yapıyorduk? Önce ona yuvarlıyorduk. Ona yuvarlama konusunda daha önceki videolarımda var. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Yine de anlatayım. Tahmin ederken ona yuvarlıyorduk. Ona yuvarlarken de burada birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı 5 ve yukarısı olduğu zaman bir üst onluğa yuvarlıyorduk. 25 sayısı en yakın onluk olarak 30'a yuvarlanır. 12 sayısının birler basamağına bakalım. 2. Burası 5'ten küçük olduğu için bu sayıda en yakın 10'a yuvarlanır. Toplayalım. Tahminimiz, pardon burası eksi olacaktı. Farkımız 20 oldu. Şimdi gerçek sonucu bulalım. 25'ten 12'yi çıkaralım. Şu eksi de çıkarma işareti oluyor. 5'ten 2'yi çıkarttık 3. 2'den 1'i çıkarttık 1. Gerçek sonucumuz 13, tahmini sonucumuz 20. Aradaki farkı bulalım. 0'dan 3 çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası 1 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 3 çıktı. 7 kaldı. 1'den 1 çıkınca da 0 kalır. Farkımız da 7 olmuş oldu. 50 maske bulunan bir kutudan 28 tanesi kullanılmıştır. Geriye kaç maske kaldığını tahmin edelim ve gerçek sonucu ile karşılaştıralım. 50 maskemiz varmış. Bunun 28 tanesi kullanılmış. O zaman ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. Burada tahmini sonucumuzu bulalım. 50'yi en yakın onluğa yuvarlamamıza gerek yok. Zaten bu onluk. Bunu 50 olarak yazarız. 28'i en yakın onluğa yuvarlamamız lazım. Birler basamağı 8 olduğu için bu bir üst onluğa yuvarlanır. Burası 30 olur. 50'den 30'u çıkarttık. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 5'ten 3 çıktı, 2 kaldı. Şimdi gerçek sonucu bulalım. Gerçek sonuçta 50'den 28'i çıkaracağız. 0'dan 8 çıkmaz. Buraya gideriz. Bir onluk alırız. Burada 4 kalır. Burası 10 olur. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. Gerçek sonucu ve tahmini sonucumuzu bulduk. Aradaki farka bakalım. 22'den 20'yi çıkarırsak 2'den 0 çıktı 2. 2'den 2 çıkınca 0 kalır. Bunu yazmaya gerek yok. Farkımızın 2 olduğunu gördük.
Diğer örneğimiz, bir tramvayda 82 kişi vardır. İlk durakta 28 kişi indiğine göre, bakın bir azalma var, 28 kişi inmiş. İndiğine göre tramvayda kaç kişi kaldığını tahmin edelim. Ne yapacağız? 82'den 28'i çıkaracağız. Önce tahmini sonucumuzu bulalım. Tahmin deyince aklımıza hemen ne geliyordu? Yuvarlama geliyordu. 82 ve 28'i en yakın 10'la yuvarlayalım. 82'nin birler basamağı 2 olduğu için burası 80'e yuvarlanır. 28 sayısının birler basamağı 8 olduğu için burası da bir üst onluk olan 30'a yuvarlanır. Aradaki farkı bulalım. 0'dan 0 çıktı 0, 8'den 3 çıktı 5 kaldı. Tahmini sonucumuz 50 imiş. Şimdi gerçek sonucu bulalım. Gerçek sonuçta 82'den 28'i çıkaralım. 2'den 8 çıkmaz. Buradan bir onluk alırız. Burası 7 kalır. Burası da 12 olur. 12'den 8'i çıkarttık. 4 kaldı. 7'den 2'yi çıkarttık. 5 kaldı. Gerçek sonucumuz da 54 bulunmuş oldu. Aradaki farkı bulalım. Gerçek sonucumuz 54'tü. Tahmini sonucumuz 57. Farkını bakalım. 4'ten 0 çıktı 4. 5'ten 5 çıkınca 0 olur. Farkımız da 4'müş. Yani gerçek sonuçla tahmini sonuç aslında birbirine yakın sonuçlar çıkıyor. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerinin sonucunu tahmin edelim ve gerçek sonucu ile karşılaştıralım. Buraya tahminleri yazalım. 37 en yakın 10'la yuvarlanırsa 40 olur. 21'i en yakın 10'la yuvarlarsak 20 olur. Farkını bulursak 4'ten 2 çıktı 2. Tahmini sonucumuz 20 oldu. Gerçek sonucu bulalım. 37'den 21'i çıkarırsak 7'den 1 çıktı 6, 3'ten 2 çıktı 1. Aradaki farkı bulalım. 20'den 16'yı çıkarırsak 0'dan 6 çıkmaz. Buradan bir onluk alırız. Burası 10 olur. 10'dan 6 çıktı 4. 1'den 1 çıkınca 0 kalır. Yani farkımız 4 oldu. Diğer çıkarma işlemine bakalım. Tahmini sonucu bulmak için sayıları en yakın onluğa yuvarlıyorduk. 82 sayısı en yakın onluğa 80'e yuvarlanır. Çünkü birler basamağı 2. 39 sayısı da 40'a yuvarlanır. Bunu çıkardığımızda 0, 8'den 4 çıktı. 4 kaldı. Tahmini sonucumuz 40. Bir de gerçek sonucumuzu bulalım. 2'den 9 çıkmaz. Buradan bir onluk alırız. Burası 7 kalır. Burası 12 olur. 12'den 9 çıktı.
3 kaldı. 7'den 3 çıktı, 4 kaldı. Gerçek sonucumuzda 43 bulduk. Farkı bulalım. 43'ten 40'ı çıkarırsak 3'ten 0 çıktı 3, 4'ten 4 çıkınca 0 kalır. Farkımız da 3 bulunmuş oldu. Diğer bir işleme geçelim. 68'den 11 çıkarken tahmini sonucu bulalım. Önce sayıları en yakın 10'luğa yuvarlayalım. Burada birler basamağı 8 olduğu için burası 70'e yuvarlanır. 11'de 10'a yuvarlanır. Çıkardık. 7'den 1 çıktı 6. Tahmini sonucumuz bizim 60. Gerçek sonucumuzu bulalım. 8'den 1 çıktı, 7 kaldı. 6'dan 1 çıktı, 5 kaldı. Gerçek sonucumuz 57, tahmini sonucumuz 60. Aradaki farkı bulalım. 0'dan 7 çıkmaz. Buradan bir 10'luk alırız. Burası 5 kalır. Burası 10 olur. 10'dan 7 çıktı 3. 5'ten 5 çıkınca 0. Yani aradaki farkımızı 3 olarak bulmuş olduk. Burada da yine çıkarma işlemlerimiz var. Bunları da en yakın 10'a yuvarlayarak tahmini sonucumuzu bulalım. 55 sayısının birler basamağı 5 olduğu için 60'a yuvarlanır. 21 sayısı da birler basamağı 1 olduğu için da en yakın onluk olarak 20'ye yuvarlanır. Çıkardık. 6'dan 2 çıktı 4. Tahmini sonucumuz 40. Şimdi gerçek sonucumuzu bulalım. 5'ten 1 çıktı 4, 5'ten 2 çıktı 3. Gerçek sonucumuz da 34. Aradaki farkı bulalım. 0'dan 4 çıkmaz. Buradan 10'luk aldık. 10'dan 4 çıktı 6, 3'ten 3 çıkınca 0. Aradaki fark 6 oldu. Diğer işlemimize bakalım. 62 en yakın 10'la 60'a yuvarlanır. 27 de 30'a yuvarlanır. Farkını bulalım. 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı. Gerçek sonucu bulalım. 2'den 7 çıkmaz. Buradan 10'luk aldık. Burası 5 kalır. Burası 12 olur. 12'den 7 çıkarsa 5 kalır. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Gerçek sonuç 35. Tahmini sonuç 30. 35'ten de 30'u çıkarıyoruz. 5'ten 0 çıktı. 5 kaldı. 3'ten 3 çıkınca 0 kalır. Ve farkımız 5 oldu. Gördüğünüz gibi farklar çok büyük sayılar değil. Birbirine yakın sayılar. 64'ü 10 yakın 10'la yuvarlayalım. Burası 4 olduğu için 60'a yuvarlanır. 19'da 20'ye yuvarlanır. Farkını bulalım. 6'dan 2 çıktı. 4 kaldı. Şimdi gerçek sonucu bulalım. 4'ten 9 çıkmaz. Buradan bir 10'luk aldık. Burası 14 oldu. 14'ten 9'u çıkardık. 5 kaldı. 5'ten 1'i çıkarttık. 4 kaldı. Gerçek sonucumuz 45. Tahmini sonucumuz 40. Bu ikisinin arasındaki farkı bulalım. 5'ten 0 çıktı 5. 4'ten 4 çıktı 0.
Aradaki farkımız 5'miş. Beğeni yapabilirsiniz videoma ya da yorum yazabilirsiniz. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.